Çoğaldıkça, bölündükçe artan iki tane kavram var. Bir tanesi bilgi, diğeri sevgi. İkisi de paylaştıkça çoğalıyor. Eğer Türkiye hem sevgiyi hem bilgiyi çoğaltmayı beceremezse, dijital uçurumun altında kalırsa, uçurumun dibinde kalırsa, dünyadaki iki ayrımdan birinin içinde yer almış olacak. Dünya bilgiyi kullananların efendi olduğu, kullanamayanların köle olduğu bir yapıya doğru gidecek. İdari sistemler ne olursa olsun. Dolayısıyla Türkiye ya efendi olmaya karar verecek ya köle. Bunun içinde çok uzun bir zaman yok. Ve burada ne yazık ki bütün görev bilişim şirketlerinin omuzunda. Oradan başlıyor. Hükümetlerin, idari mekanizasyonların, bütün toplum yönetenlerin de bu terminolojiye kanalize olması lazım ve destek olması lazım. Ama bilişim şirketlerinin onlara bu gerçeği de çok net bir şekilde anlatması lazım. Ne yazık ki ben bin dokuz yüz altmış üçten itibaren kurulan bütün hükümetleri çok bilinçli bir şekilde dinledim. Özellikle seksen sonrası gelen hükümetlerin tamamı bilişimin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu, bilgisayarcıların ne kadar elegan insanlar olduğunu falan söyleyerek geldi bugüne kadar. Ben karşı çıkan bir tek hükümet hatırlamıyorum. Ama çok sayıda hükümetin bilişime hiç destek vermeden düştüğünü ya da yok olduğunu biliyorum. Yani sadece iyi niyetle, aa, bilişim ve iletişim çok önemli bir şeydir, çok faydalıdır, etrafında doluşalım da onu kalkındıralım demek yetmiyor. İyi niyet yetmiyor. Düşünebiliyor musunuz? Bugün hala bilişim ve iletişim sektörü Ulaştırma ve Habercilik Bakanlığı'nın alt sektörlerinden birinin içindedir. Hala toplumun önemli bir departmanı, kompartmanı olduğu bilinmez bile. Demek ki bir sıkıntı var. Ha son hükümetler zamanında, yani iki binden sonra işte bir, bir şey kuruldu, tip kuruldu, efendim işte toplum e, şeyi hmm, e, toplumsal kalkınma ajansları, şunlar bunlar kuruldu. Bütün bunlar yapıldı. Ben tabii geniş bir perspektifi söylüyorum. Çünkü bu tip devrimsel faaliyetlerin oluşma süresi minimum elli yıldır.